Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öyle bir kurabiye yapacağız ki tek bir hamurla 3 çeşit kurabiye çıkartacağız. Şimdi yapımına başlayalım. Evet. Karıştırma kabımıza sıvı yağımızı alıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik. Bir paket tereyağı veya margarin kullanıyoruz. Bir bütün yumurtayı içine, bir yumurtanın da akını ve sarısını ayırdık. Onları da üzerlerinde kullanacağız. Şimdi bu malzemeleri karıştırıyorum. İçine unumuzu alıyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bu kurabiye böyle acil misafirleriniz geldiğinde, zamanınızın olmadığında bence bitirin bir kurabiye. Çünkü aynı anda hem tuzlu hem tatlı hem ara tatlı. Biraz tuzlu biraz tatlı kurabiye yapacağız. Evet, şöyle yumuşak, ele yapışan cıvık bir hamur yoğuruyoruz. Şimdi bu hamurumuzu 3 parçaya böleceğiz. Şöyle bir parça bu kaseme, bir parça buna. Evet, bir miktar da 3. kasemde karıştırma kabımda kalmış oluyor. Şimdi bu karıştırma kabıma şöyle bir miktar un ekliyorum. Üzerine bir silme çay kaşığı, aman tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum ve yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Şöyle birinci tuzlu hamurum şimdi hazır. Bu hamuruma şöyle kakao ekliyorum.
Ve 4 yemek kaşığı pudra şekeri ilave edeceğim. Şöyle dolu dolu koyamadığım için sol elle biraz fazla koydum. Evet, kakaolu hamurum da hazır. Şöyle üçüncü çeşit hamuruma bir çay kaşığı kadar tuz koyuyorum. Şöyle bir çorba kaşığı kadar pudra şekeri ve un ilave ediyorum. Evet, 3 hamurumuzu da hazırladık. Şimdi ilk bezemizi alıyoruz. Üzerini bir buzdolabı poşeti ya da böyle bir jelatinle. Ben elimle açmayı tercih ediyorum böyle. Bunu merdaneyle de yapsanız olur. Evet, ikinci hamuruma geçiyorum şimdi. Bundan şöyle minik parçalar kopartıp cevizden biraz daha küçük elimde yuvarlıyorum ve tepsime alıyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi devam ediyorum. Evet, şimdi üçüncü hamurumuza geçiyoruz. Buna şekil vereceğiz hamurumuza. Şöyle küçük ceviz kadar bir parça alıyoruz elimize. Şöyle bastırıyorum. Yumurta akına batırıyorum. Ve üzerine şöyle, ben beyaz damla çikolata kullanıyorum. Siz üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Evet, kurabiyelerimizin kakaolu olanların üzerine zaten yumurta akı sürmüştük. Ona bulayıp da üzerlerine çikolata koymuştuk. Şimdi diğer kurabiyelerimizin üzerine de şöyle yumurta sarısı süreceğim. Evet, şu an susamları atıyoruz. Bu tuzluların üzerine çörek otu da atabilirsiniz. Eğer çörek otunu seviyorsanız. Evet, kurabiyelerimizi 180 derecede altlı üstlü fanlı fırında pişirmeye bırakıyoruz. Pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Kurabiyelerimiz pişti.